Bir YouTube kanalı düşün. İçeriği gerçekten iyi, bilgi dolu, emek var ama büyüme yok. İşte YouTube'daki kanalların büyük çoğunluğu tam olarak burada takılıyor. Çünkü sorun çoğu zaman içerikte değil, algoritmanın seni nasıl gördüğünde. Ben bu videoda tam olarak bunu çözmeye çalışacağım. Kendi YouTube kanalımı bir insana değil, YouTube'un kendi algoritmasına, YouTube'un mantığıyla düşünen özel bir geme emanet edeceğim. Ve sadece iki soru sorarak aylarca sürecek deneme yanılmayı birkaç dakikaya indirmeyi planlıyorum. Bu videoda bir gem nasıl kurulur, içine neler yazılır, talimatlar, knowledge nasıl hazırlanır ve geme hangi sorular sorulur, bu soruların cevapları neden YouTube kanalı için altın değeridir, hepsine anlatmaya çalışacağım. Yani bu videoda bir bilgi videosu gibi değil, stratejisi videosu gibi düşüneceğiz. YouTube kanal linkini oluşturduğumuz Gems'e göndereceğiz ve her yönüyle analiz ettirip tüm hata, eksik, yapmamız gerekenleri aylarca öğrenme, deneme, yanılma yapmadan hemen öğreneceğiz. Hadi gelin bir bakalım. Sizin desteğinizle büyüyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olup topluluğumuza katılmanızı ve bu videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Gems'ler nedir? Nasıl ulaşılır? Hemen kısaca görelim. Gems, Gemini içerisinde çalışan küçük mini aplikasyonlar gibi düşünebiliriz. Yani her seferinde baştan anlatmak yerine belirli bir görev için önceden yapılandırılmış, aynı mantıkla çalışan özel asistanlardır. Gemini'de Gems'e ulaşmak aslında çok basit. Tarayıcınızdan gemini.google.com adresine ulaştıktan sonra sol menüde ya da ana ekranda Gems bölümünü görebilirsiniz. Hemen işaretledikten sonra yeni Gems oluştur diyoruz ve kendi mini uygulamamızı yaratmaya başlıyoruz. Öncelikle isim veriyoruz ve ne yapacağımızı söylüyoruz. Gerekiyorsa bilgi ve talimatları ekliyoruz ki gerekiyor. Hepsi bu kadar. Peki Gems ne yapar? Senin yerine tek bir işe odaklanır. Mesela benim anlattığım örnekte Gems YouTube kanalını analiz eder, algoritma gibi düşünür, başlık, thumbnail yani kapak fotoğrafı, içerik stratejisi önerir. Başka hiçbir şeyle ilgilenmez ve dağılmaz. Özetle Gem, Gemini içinde çalışan belirli bir işi senin adına sürekli ve tutarlı yapacak küçük ama güçlü yardımcı asistanlardır. Bu yüzden YouTube gibi strateji isteyen işlerde oyunu ciddi şekilde hızlandıracaktır. Öncelikle Gems'i kurarken yaptığım zihniyetten başlayayım. Ben Gems'i kurarken baştan tamamen net oluyorum. Bu gem benimle sohbet etmeyecek, bu gem beni motive etmeyecek ya da benim yerime düşünecek diyorum. Bununla birlikte daha ismi koyarken Bilinçli davranıyorum. YouTubeSEO uzmanı olarak ismini verelim Gems'in. Çünkü bu editör olarak çalışmayacak, analizci de değil. Sadece kanalı mimari istenenleri yapacak. Bir altta açıklamalar bölümüne, oraya da çok basit anlaşılır bir şekilde YouTube kanal analizi yapan mini aplikasyon diyorum. Böylece Gems'in ismini ve açıklamasını vermiş oluyorum. Bu şöyle bir fayda sağlıyor bize. Daha sonra birçok Gems'imiz olabilir. İsimle hangi Gems'i kullanacağımızı bulmuş oluruz. Daha sonra Gems'i oluşturma ekranında yine tekrar girdiğimizde en kritik alan yer talimatlar. Burası Gems'in karakterini oluşturuyor. Burada Gems'e ben şöyle diyorum. Sen 10 yıllık algoritma deneyimi olan bir YouTube kanal stratejisi ve SEO mimarısın. İşte burada her şey değişiyor. Artık YouTube'u inanılmaz bir şekilde inceleyecek ve bize iyi bir analizci olarak çalışacak. Hem büyük resmi görecek hem de teknik detaylara hakim olmuş olacak. Bunların hepsini talimatlarda yazıyorum. Asıl kritik şurası. Cevaplarını iki aşamada vereceksin. Çünkü ben önce kanalımın nerede durduğunu, sonra da neden durduğunu bilmek istiyorum. Eğer böyle bir durum varsa. Ki ilk başta bütün kanalların ihtiyacı olan durum. Birinci aşama Gems'e şunu soruyorum. Kanalıma yukarıdan bak. Bir marka danışmanı gibi konuş. Kanalın kimliği net mi? Nişi anlaşılır mı? İçerikler bir bütün mü? İzleyici neden bu kanalı takip ediyor? Burada teknik detaylarla ilgilenmiyorum. Büyük resmi istiyorum. Çünkü YouTube seni önce bir kategoriye sokuyor, sonra izleyiciye öneriyor. Eğer kategori bulanıksa izleyiciye gitmez ve zayıf olur. İkinci aşamada ise Gems'e açık açık şunu söylüyorum. Algoritma moduna geç, artık nazik olma. Mobil öncelikli düşün. Başlıkları 50 karakter kuralına değerlendir. Böyle bir kural var. Talimatlara bakarsanız YouTube'da. Thumbnail'da mobil ekranı test et. Videonun ilk 30 saniyesini retention yani dayanıklılık açısından acımasızca analiz et. Yani bu aşamada tamamen gerçekler aşaması. Talimatlarıma çok net bir şekilde YouTube analisti olarak çalışmasını Gems'in sağlamış oluyorum. Instruction bölümünden sonra bir alt panelde Knowledge kısmına geçelim. Burası Gems'in bir nevi hafızası. Buraya rastgele bilgiler koymayacağız. YouTube'un nasıl çalıştığını değil, neden böyle çalıştığını anlatmam gerekiyor. Mobil trafiği neden bu kadar baskın? Başlığın ilk kısmında neden hayati önem taşıyan kelimeler? Thumbnail neden önemli ve ilk 30 saniye neden kader belirlediğini buraya yazmalıyım. Çünkü Gems karar verirken burayı referans alacak. Ben burayı daha önce oluşturmuştum ve bir PDF halinde Knowledge bölümüne burayı da yüklüyorum. Gems hazır olduktan sonra işin artık en önemli kısmına geçiyoruz. Soru sormak. Ben Gems'e sadece dediğim gibi başta iki soru soracağım. Çünkü doğru iki soru bütün sistemi açacak.
Evet, ilk sorduğum soruya geçersek kanalımın stratejik marka konumlandırmasını ve genel sağlık durumunu analiz etmesini isteyeceğim. Bu soru sayesinde Gems önce kanalımın kimliğini çözmeye çalışacak. Ve şöyle diyor. Bu kanal eğlence değil, bu kanal uygulamalı yapay zeka rehberi. Benim kanalımı tarif ediyor. Bu çok kritik bir cümle. Çünkü YouTube seni ne olarak algılarsa o şekilde izleyiciye önerecek. Sonra güçlü yönlerimi söylüyor. Hangi içerikler beni otorite yapıyor? Hangi formatlar çalışıyor? Bu bölüm altın değerinde çünkü bana şunu söylüyor. Bunu sakın bozma. Yani büyürken neyi korumam gerektiğini böyle öğrenmiş oluyorum. İkinci soruda Gems'i tamamen frenini boşaltıp bana artık doğru düzgün cevap vermesini istiyorum ve şöyle diyorum. Algoritma gibi düşün. Son videomu incele. Başlık, thumbnail yani kapak fotoğrafı, retention, mobil uyum hepsini tara. Hangi sinyalleri eksik veriyorum net söyle. Tamamen gerçekçi ol. Ve en önemlisi bir sonraki videoda neyi değiştirmeliyim? İşte burada Gems devreye giriyor ve şunu yapıyor. Başlıkları uzunsa mobilde kesiyor. En güçlü vaadi görünmüyorsa thumbnail'da görsel kalabalık varsa burada durduruyor. Bize birçok öneri sunuyor. Video girişlerin yavaş, ilk 10 saniyeyi vaadi söylemiyorsun gibi bize net ihtiyacımız olan cümleleri kuruyor. Ama asıl fark da şu, hemen ardından reçeteyi de yazmış oluyor. Bunların hepsini bize bilgi olarak verdikten sonra. Başlığı kısaltıyor, kelimeleri değiştiriyor, thumbnail'da neyi sileceğimizi ve hatada neyin olduğunu söylüyor. Videoda hangi cümleyle girmem gerektiğini bile bazen bize veriyor. Çünkü Gems herkese göre farklı nitelikte çalışabiliyor. Ama bu cevapların hepsi benim YouTube kanalımda altın değerinde. Çünkü ben artık hataları video yükledikten sonra değil, yüklemeden önce görüyorum. Yani körlemesine içerik atmıyorum, bilinçli hamle yapıyorum. YouTube'da hızlanma tam olarak da burada başlıyor. Kısaca toparlamamız gerekirse bu videoda YouTube kanalını rastgele denemelerle büyütmek yerine Gemini içinde kurduğumuz özel bir Gems ile stratejik ve bilinçli şekilde analiz etmeyi öğrendik. Gems'i doğru talimatlar ve knowledge ile yapılandırarak sadece iki kritik soruyla kanalın hem marka konumunu hem de algoritma hatalarını net bir şekilde ortaya çıkardık. Böylece aylarca sürecek denilme yanılmayı dakikalara indirip bir sonraki videoyu daha güçlü planlayabileceğimiz bir sistem kurduk. Son olarak şunu da özellikle vurgulamak isterim. Gems'lerden gerçek verimi almak, onlara ne kadar net, ne kadar tutarlı ve duruma özel kuralları verdiğimizde doğrudan bağlantılı.
Promptları ne kadar açık tanımlarsak, bütçe sınırlamalarını iyi verirsek, kırmızı çizgilerimizi ve karar koşullarını ne kadar iyi anlatırsak, ayarlarsak Gems de bize o kadar isabetli ve güvenilir şekilde yardımcı olur. Yani sistem senin yerine rastgele karar vermez, senin aklınla düşünmeyi öğrenmiş olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda bu konuyla ilgili görmek istediğiniz ne varsa yazmayı unutmayın. Selamlar, sevgiler, görüşmek üzere, hoşçakalın.